Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine dünyanın en güzel yerlerinden, ülkemizde olan güzelliklerinden bir yerdeyiz, bir alandayız. Burada kristal bakacağız. Güzel oluşumlu kristalleri bulmak istiyoruz. Bulacağımızı biliyoruz çünkü kristaller buralarda oluşuyor. Biraz daha böyle büyük yapılı kristalleri bulmaya çok istiyorum. Onların topraktaki yansıması böyle camsı ve beyaz bir şekilde gömülü görmek çok heyecan verici oluyor. Şimdi büyük bir keçi sürümüz var burada. Bir tanesi de çıkmış yukarıya tek başına dağdan gitmeyi tercih etmiş. <laughs> Çok tatlılar. Arkadan da çobanlar geliyor. Eyvah eyvah. Kocaman bir sürü. Evet, biz başlayalım kristal avına. Bu sefer birazcık yamaç gezisi. Ben şimdi şöyle tutayım biraz geç kalmadan fazla. Kameranın açısına. Hmm, dağ keçiliği yapacağım. Şurada bir yansıma bulmuştum. Size hemen bunu göstereyim diye. Şimdi birazcık böyle benim yavaş hareketlerim için kusura bakmayın. Biraz dağ keçiliği yapacağım. Şurada hemen bir şey bulmuştum. İyi bir yansıma ama kristal değil. O tabii ki e, burası e, bu güzel oluşumların yatağı. Onu çok iyi biliyoruz. Normalde gezip dolaştığımız yerin karşı tarafındaki yamaçtan aşağı iniyorum. Bu tarz turlar yapmayı seviyoruz. Ayrıca dediğim gibi yeni yerler heyecan verici. Aman tanrım, ama ben tornavidamı unuttum ya. Onu onu bir kontrol etmem lazım. Tornavidamı <laughs> almaya çıkarken hemen şu arkadaşı buldum. Bu çok güzel. Heyecan verici şeyleri bulacağım biliyorum burada. Şöyle bir göz atayım bakalım şuradan. Yani bu tornavidayı unutmakta bir hayır varmış.
Çok hoştu. Bunu tekrar göstereyim. Bu bir kristal öz şekil. Önceki bulduklarım şöyle şöyle minnaklardı. Bu birazcık daha böyle güzel. Ben bir kristalim diyor. Devam edelim. Aman tanrım, çok güzel. Oo, bu tam şey sarı değil mi?
Yani orijinal sitrin bulduk ya.
Sitrin kristali üstelik.
Şu parçacığı da biraz önce burada bulduydum.
Çok güzel.
Bu da bembeyaz.
Evet evet, harika. Şu an iki tane <laughs> ilk birinci dakikada süperler, devam edelim. Çok pür dikkat. Bakıyorum, şurada bir şey buldum. Bu da bir kristal parçası. Kırılmış. Ee, kristalleri bulmak çok güzel bir his ya. Şimdi tornavidamı aldım. Daha yoldan yamaça inmeden üç tane çok güzel parça bulduk. Um, hava sıcak. Şurada bir iki bir şey var bakalım. Hepsi çok güzel camsılar. Şurada keza çok kristal gibi duruyor. Belki de bir kristal parçasıdır. Onu şimdi yakından bakacağım. Şunlar bakın, şu üstünde kırmızıları olan bir parça. Bu da oluşum oluşmak üzereymiş. Yani epey bir vakit bulmuş ama kırılmış. İşte kırıldığı için o e, hoş görüntüsünü birazcık olsun kaybediyor. Tabii ki özelliği, ruhu aynı, sabit. Şurada kocaman bir parça buldum. Hemen ona bakalım. Bir şeffaflık var. Of, beni yanılttı.
Şöyle bir yapı var arkadaşlar. Bakın burada çok güzel turmalin bir yapı var burada. Kuvarsın içinde. İçinde morlukları olan bir kuvars. Feldispat da olabilir ama şu üstündeki yapı kesinlikle turmalin. Şöyle baktığınızda şurada bir sarı oluşum. Rüya gibi bir taş. Şurada bir parlama görüyorum. <laughs> Önce kamerayı açtım, daha sonra bakacağım. Bir kristal olduğu çok belli. Ama çok hoş. <gasps> Wow. Bugün böyle güzelini ben de keşif olarak kendim ilk kez görüyorum. Yani kristalleri gördük. Fakat kendim bulmak muazzam. <laughs> Çok hoş. Şöyle birazcık temizlemeye çalışayım. Canım benim, çok güzel. Sitrin var, dumanlı kuvars var. Ama bir hoş bir öbek. Ya işte beni heyecanlandıran şey. Harika. Bir şey daha gördüm. <laughs> Bir şey ve bir şeyler diyebilirim. Bakalım. Şu bir. Oo. Bu çok güzel. Ya çok eğlencelisiniz sizler. Şurada bir şey daha var. O değil. Burası birazcık dökülmelerin olduğu bir yermiş gibi. Şunu tekrar göstereyim. Çantama atıp başka şeye bakacağım hemen. Muazzam. Tam bir öz şekil. Bakın. Sıcak olduğu için kapanıyor telefon. Ama onun öncesinde şöyle bulmuş olduğum bazı şeyleri, evet öyle mi dedim ama değil.
Hepsi çok güzel cam sulukta ve kuvars yapısında oldukları için. Acaba şurada farklı bir şey var. Bakın bu da farklı bir dokusu var bunun. Bir kristal değil ama farklı bir dokusu var. Yüksek ihtimalle burada eleme usulüyle <laughs> öyle ağzımızı açık bırakacak parçalar buluruz. Bakın bunun da üstünde bir parçası var ve içi full gökkuşağı dolu. Belki görürsünüz. Umarım görürsünüz yansımaları. Şöyle bakıldığında bir kırılmış parça. Ha. Şimdi bu yamaç dediğim taraftan yukarı çıkıyorum. Burada dediğim gibi eleme yöntemiyle böyle bir eleğin içine bir sürü taş doldurup kürekle tek tek alanı daralttığınızda harika şeylerin bulunacağından yüzde yüz eminim. Ben mesela bu zamana kadar birebir kendim bulmadığım çok güzel parçalar buldum. Hem de sitrin bal kuvars dediklerinden. Müthiş yani, müthişti. Yukarı çıkacağım. Yukarıda daha e, şeyler var. Böyle hani karşılaşmam çok daha net. Zaten buraya inerken bir üç tane bulmuştuk dediğim gibi. Şimdi tekrardan yukarı geçip alanımı değiştireyim. Şurada var bir şey mesela. Güzel bir yansıma. Ama oluşum kristal değil. O yüzden kristal alıyorum. Sadece kristalleri inceliyorum. Amacım kristal. Yamaça çıktım. Harbiden. Uh, daha keçili yapmayalı uzun zaman olmuş. Şimdi sevgili arkadaşlar. Wow! Bir saniye dur. Şu.
Kırılmış ama muhteşem.
Harika. Yani kırılmış evet.
Çok güzel ama.
Yani onu toprağın altından söküp kendimiz çıkartmadığımız müddetçe. El bakabilir miyim? Bir yakın çekim yapayım.
Bak.
Gerçekten çok güzel bir öz şekli var. Harika. Görmeyi çok istediğimiz eski bir arkadaşla kavuşmak gibi bir şey. Kristalleri bulmak, keşfetmek. Daha güzeli bizi bekliyor.
Şurada bir yakışıklı daha var. Bu da çok aşınmış çocuk ya. <laughs> Ama çok güzel renkleri, parıltıları var. Şurada bir şey görmüştüm. Evet, keza bu da. Yanlarında böyle yatay kesimler olduğu için bunlar kristal, kopuk kristal parçaları diyebiliyorum. Şurada bir şey var. Bu da neredeyse çok hoş bir parça. Neredeyse kristal olacakmış bir parça diyebilirim. Şurada bir jeot oluşumu var görürseniz eğer. Şuralar harika. Bir tane de şöyle minnacık bir öz şekil buldum. Taramalar devam ediyor. Şurada çok saydam bir nokta var. Bakın. Çok güzel saydam. Kristal değil ancak bunu alacağım. Çok beğendim. İşte şurada. Ya bu, bu, <laughs> bu parıltı çok güzel ve bu çift taraflı bir kristal. Şu Alman kristali dediklerinden mi? Hermeli bir ismi vardı benim tamam. O Hermeli çift taraflı kristale ne deniliyordu? Herkimer.
Ya da şey, asa kristal.
Evet, asa kristali ya da Herkimer. Bu ona bir örnek. Hem de çok güzel bir örnek. Tertemiz bir örnek.